Eski zamanlarda, modern tıbbın gelişmediği dönemde insanlar hastalıkları iyileştirmek ve sağlıklarını korumak için birçok farklı tedavi yöntemi kullanıyordu. Bu tedavi yöntemleri genellikle doğa ile iç içe olup halk bilgisi ve geleneksel pratiklere dayanıyordu. Eski tıp uygulamaları farklı kültürlerde farklılıklar gösterse de birçok eski uygarlık benzer ilkeler doğrultusunda tedavi yöntemlerini geliştirmiştir. Eski zamanlarda tedavi için kullanılan bazı ana yöntemler bitkisel ilaçlar, şifalı taşlar, büyüler ve dini ritüellerdi. Eski çağlarda bitkiler tıbbın temelini oluşturuyordu. Şifalı bitkiler hem iç hem de dış kullanıma uygun olarak geniş bir yelpazede kullanılıyordu. Örneğin Antik Mısır'da papiruslarda yazılı olarak kaydedilen tedavi tarifleri bitkisel ilaçların nasıl kullanılacağına dair bilgiler içeriyordu. Mısırlılar aloe vera, sarımsak ve mür gibi bitkileri yaraların iyileştirilmesinden enfeksiyonların tedavisine kadar birçok farklı amaç için kullanıyorlardı. Eski Yunan'da ise ünlü hekim Hipokrat tıbbın babası olarak kabul edilir ve birçok bitkisel tedavi üzerine yazılar bırakmıştır. Zeytinyağı, nane, kekik ve lavanta gibi bitkiler Yunanlıların tedavi protokollerinin bir parçasıydı. Yunan tıbbı aynı zamanda dört sıvı teorisine dayanıyordu. Bu teoride vücutta bulunan dört ana sıvının dengesinin korunması gerektiği savunuluyordu. Bitkiler bu dengeyi sağlamada önemli bir rol oynuyordu. Eski uygarlıklar taşların ve minerallerin insan sağlığı üzerinde iyileştirici etkiler yarattığına inanıyorlardı. Mısır, Mezopotamya ve Hindistan gibi eski uygarlıklar çeşitli taş ve mineralleri tedavi amaçlı kullanmışlardır. Örneğin ametist taşının zihinsel dengeyi sağladığına, zümrütlerin ise göz hastalıklarına iyi geldiğine inanılıyordu. Taşların sadece bedensel sağlık üzerinde değil, ruhsal sağlık üzerinde de etkileri olduğuna dair güçlü inançlar vardı. Hindistan'da Ayurvedik tıbbın bir parçası olarak kullanılan şifalı taşlar, ruhsal dengeyi sağlamak ve vücudun çeşitli hastalıklara karşı direncini artırmak için yaygın olarak kullanılıyordu. Aynı şekilde eski Çin tıbbında da minerallerin vücutta enerji akışını düzenlediği düşünülüyordu. Eski zamanlarda hastalıkların kaynağının genellikle ruhsal ya da manevi bir sebep olduğuna inanılırdı. Bu nedenle tedavi yöntemleri arasında büyüler, dua ve dini ritüeller önemli bir yer tutuyordu. Özellikle Antik Mısır ve Mezopotamya'da hastalıkların kötü ruhlar veya tanrıların gazabından kaynaklandığı düşünülüyordu.
Bu nedenle rahipler veya şamanlar hastaları tedavi etmek için dini ayinler ve ritüeller gerçekleştirirlerdi. Bazı hastalıklar kötü ruhları kovmak için yapılan büyülerle tedavi edilmeye çalışılırdı. Eski Yunan'da da sağlık tanrısı Asklepios'a adanan tapınaklarda tedavi edilmek amacıyla insanlar yatarlardı. Bu tapınaklar hastaların bir gece boyunca ilahi müdahale bekledikleri kutsal alanlar olarak hizmet verirdi. Aynı şekilde Roma'da da tıbbi ilgi alanı sadece fiziksel hastalıklarla sınırlı değildi. Ruhsal ve manevi sorunlara yönelik tedavi yöntemleri de vardı. Eski zamanlarda cerrahi işlemler genellikle basit ve acil durumlar için uygulanıyordu. Mezopotamya'da, özellikle Babil'de cerrahi müdahaleler hakkında yazılı kayıtlar bulunmuştur. Bu cerrahi yöntemler genellikle yaraların dikilmesi, kırıkların onarılması ve diş çekimi gibi işlemleri kapsıyordu. Eski Mısır'da ise cerrahlar kırıklar için metal plakalar kullanarak iyileştirme yöntemleri geliştirmiştir. Hindistan'da ise özellikle Ayurveda tıbbı cerrahi müdahaleleri daha sofistike bir şekilde uygulamıştır. Sushruta eski Hindistan'dan gelen ünlü bir hekimdir ve Sushruta, Samhita adlı eserinde cerrahi teknikler hakkında ayrıntılı bilgiler vermektedir. Bu eser antik cerrahi bilgilerin günümüze kadar ulaşmasında önemli bir kaynak olmuştur. Eski Çin'de hastalıkların bedendeki enerji dengesizliğinden kaynaklandığına inanılırdı. Bu nedenle vücudun belirli noktalarına ince iğneler batırmak, akupunktur veya basınç uygulamak, akupresyon gibi yöntemlerle hastalıkların tedavi edileceği düşünülüyordu. Akupunktur, Çin'de binlerce yıl öncesine dayanan bir tedavi yöntemidir ve günümüzde hala dünya çapında popülerdir. Akupunkturun temelinde vücuttaki qi, hayat enerjisi akışını dengelemek ve vücuda iyileştirici etkiler sağlamak yatar. Bu yöntem özellikle ağrı tedavisinde kullanılırken aynı zamanda çeşitli iç hastalıkların tedavisinde de etkili bir şekilde uygulanıyordu. Eski zamanlarda tedavi yöntemleri büyük ölçüde doğa ve ruhsal inançlara dayalıydı. Bu tedavi yöntemleri genellikle halk bilgisi ve şifa anlayışlarıyla şekillendi ve birçok kültürde büyük bir öneme sahipti. Günümüzde modern tıp eski tedavi yöntemlerinden birçok şeyi devralmış olsa da eski tıbbın kullanmış olduğu doğal ilaçlar, büyüler ve dini ritüeller gibi unsurlar hala bazı kültürlerde varlığını sürdürmektedir.